Teknoloji dünyasının zirvesine çıkmak için tek bir doğru yol var mı sizce? İşte bugün tam da bu sorunun cevabını arayacağız. İki dev, Apple ve Microsoft, birbirine taban tabana zıt liderlik felsefeleriyle zirveye nasıl tırmandı? Gelin bu teknoloji titanlarının inanılmaz hikayesine birlikte dalalım.
İlk olarak Apple'a bakalım. Tim Cook'un yönetiminde ulaştıkları piyasa değeri akıl alacak gibi değil. Tam üç trilyon dolar. Bu rakam Apple'ı adeta sarsılmaz bir finansal kaleye dönüştürüyor.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, Microsoft. Satya Nadella'nın kaptanlığında şirketin hisse senedi fiyatı tam yüzde bin otuz birlik, evet yanlış duymadınız, yüzde bin otuz birlik inanılmaz bir artış yaşamış. İşte bu da başarının bambaşka bir tanımı.
E peki bu nasıl oluyor? Yani bu kadar farklı iki liderlik tarzı nasıl oluyor da iki şirketi de kendi alanlarında dünyanın en tepesine taşıyabiliyor? İşte bu analizde liderliğin doğasına dair bu ilginç sorunun peşine düşeceğiz.
Yol haritamız da şöyle. Önce bu teknoloji titanlarını ve aralarındaki rekabeti anlayacağız, sonra iki liderin felsefelerine ineceğiz, performans karnelerini karşılaştıracağız, milyarlarca dolarlık satın almalarına bakacağız ve en sonunda o meşhur soruyu soracağız. Hangisi daha iyi? Haydi başlayalım.
Evet, ilk durağımız teknoloji titanları. Ama baştan söyleyeyim, bu sadece sayılardan, grafiklerden ibaret bir analiz olmayacak. Bu iki ikonik şirketin ruhunu, onları bugünlere getiren temel felsefeleri anlamaya çalışacağız.
Şimdi gelelim işin özüne, yani liderlerin kendilerine. Çünkü bir lideri anlamak için ondan önce o koltukta kimin oturduğunu ve nasıl bir miras bıraktığını da anlamak gerekiyor.
Bakın, burada iki zıt kutup var. Bir yanda Tim Cook'un Apple'da uyguladığı, herkesin fikrine önem veren, işbirliğine dayalı ve operasyonel mükemmelliği hedefleyen demokratik tarzı. Diğer yanda ise Satya Nadella'nın Microsoft'ta başlattığı empati ve kültürel değişimi merkeze alan dönüştürücü tarzı. Gerçekten de gece ile gündüz gibi.
Tim Cook'un devraldığı mirası anlamak için şu söze bir bakın. Bu Steve Jobs dönemindeki Apple kültürünün özeti gibi. Herkesin kendine adadığı, inanılmaz yoğun, gizlilikle yürütülen ve tamamen ürüne odaklı bir yapı. Cook işte böyle bir geminin dümenine geçti.
Peki Nadella neyi devraldı? Onun başarısını anlamak için Steve Ballmer dönemine gitmemiz şart. O dönemde Microsoft kendi içinde acımasızca rekabet eden departmanlar, yavaş işleyen bir bürokrasi ve her şey Windows'tan ibarettir anlayışıyla boğuşuyordu. Nadella'nın ilk işi işte bu köhnemiş kültürü temelden sarsmak oldu.
Evet, şimdi gelelim en can alıcı kısma. Bu iki farklı liderlik tarzı somut sonuçlara, yani performansa nasıl yansımış? Yakın tarihli bir araştırmanın verileriyle dört temel alanda bu iki devi karşılaştıralım.
İlk round, piyasa değeri ve burada kazanan Tim Cook yönetiminde değerini akıl almaz bir seviyeye tam üç trilyon dolara taşıyan Apple oluyor. Microsoft da çok yakın ama zirve Apple'ın.
Ama iş hisse senedi performansına gelince Microsoft adeta bir gövde gösterisi yapıyor. yüzde bin otuz birlik devasa artış, daha istikrarlı bir grafik ve daha yüksek yıllık büyüme oranıyla Nadella bu raundu açık ara kazanıyor.
Pazar payı cephesine baktığımızda ise ibre yeniden Apple'a dönüyor. Gerek akıllı telefon pazarında, gerekse P C ve masaüstü işletim sistemi pazarında sahip oldukları kemik kitleyle hakimiyetlerini bir kez daha kanıtlıyorlar.
Ve son metriğimiz ki bence günümüzde en önemlilerinden biri çalışan memnuniyeti, araştırmaya göre bu alanda ipi göğüsleyen Microsoft. Bu da bize Nadella'nın başlattığı o kültürel dönüşümün ne kadar başarılı olduğunun en net kanıtı.
İşte şimdi işler iyice ilginçleşti. Skor iki iki. Peki bir an durup düşünelim. Sizce bir şirketin uzun vadeli başarısı için bu dört metrikten hangisi daha kritik? Devasa bir piyasa değeri mi, yatırımcısını güldüren hisse performansı mı, pazardaki sarsılmaz hakimiyet mi, yoksa mutlu ve motive çalışanlar mı? Yorumlarda ne düşündüğünüzü gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada bu tarz derinlemesine analizler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bu çalışmayı beğenirseniz harika olur.
Bir liderin vizyonunu anlamanın en iyi yollarından biri parayı nereye harcadığına bakmaktır, değil mi? Hele de milyarlarca dolardan bahsediyorsak. Gelin şimdi bu devlerin stratejik satın almalarına göz atalım. Nadella'nın hamleleri çok net bir stratejiyi işaret ediyor. LinkedIn'le profesyonel dünyaya, GitHub'la yazılımcıların kalbine, Activision Blizzard'la da oyun dünyasının zirvesine oynadılar. Microsoft'u bildiğimiz yazılım şirketinin çok ötesine taşıyan hamleler bunlar.
Apple'ın hikayesi ise bambaşka. Onların tarihindeki en kritik, en temel hamle aslında başka bir şirketi değil, kendi kurucularını geri satın almalarıydı. Next'i satın alarak Steve Jobs'u geri getirmeleri bugünkü Apple efsanesinin temelini atan adımdı.
Peki tüm bunları masaya yatırdıktan sonra geldik o nihai soruya. Bu iki zirveden hangisi daha iyi? Ve işte final karnesi önümüzde, sonuç ne mi? Tam bir beraberlik. Piyasa değeri ve pazar payında Apple, hisse performansı ve çalışan memnuniyetinde Microsoft. Skor iki iki. Ortada tek bir kazanan yok.
Aslında bu tablo bize çok net bir şey söylüyor. Başarının tek bir formülü, tek bir doğru yolu yok. Cook, devraldığı dominant makineyi mükemmelleştirerek zirvede tuttu. Nadella ise batmakta olan bir geminin rotasını tamamen değiştirerek, kültürü dönüştürerek yepyeni bir büyüme hikayesi yazdı. Biri mükemmelleştirici, diğeri ise tam bir dönüştürücü.
Ve sizi bu son kafa kurcalayan düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Başarıyı gerçekten ne tanımlar? Pazarda kurduğunuz mutlak hakimiyet mi, yatırımcınızı zengin eden durdurulamaz bir büyüme mi, yoksa herkesin parçası olmak istediği, ilham veren bir şirket kültürü mü?
Bu derinlemesine yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse beğen butonuna basmanız ve kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Peki bundan sonra neyi mercek altına alalım? Hangi liderleri, hangi şirketleri ya da hangi teknolojik gelişmeleri incelememizi istersiniz? Fikirlerinizi, önerilerinizi, her türlü geri bildiriminizi yorumlarda heyecanla bekliyorum.